iki bin on bir İstanbul Fashion Week Günseli Türkay defilesinin arkasındayız hemen ve e, konusunda ismi bilinen ünlü modacılarımızdan Rossi Barbaros ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasıl buldunuz defileyi?
Ee, İlk önce arkadaşımızı tebrik etmek istiyorum. Ee, tabii bir emek var. Onun karşılığı da gayet güzel olmuş ama e, müthiş eksikleri var. Onları tamamlarsa bence daha başarılı olabilir. Ee, örnek şeylerini iyi seçememiş, mankenlerini iyi seçememiş. Kıyafetler güzel. Tabii kıyafetlerde de bir takım e, eksiklikler var. Onları da halletmesi gerekiyor.
Hı hı.
Başka aklıma gelen bir şey yok. Şey bir de e, çok müziği ve e, başlangıcını çok uzun tutmuş. Bence o da lüzumsuz. Bir kahvenin, e, bilmiyorum siz orayı şey yaptınız mı, çektiniz mi? Kahvenin e, kırıldığından sonra mı öncesi mi hatırlamıyorum peki. Bir kırmızı bir elbise vardı. Ondan beraber başlatabilir. Bir de müzik bu konsepte hiç gitmemiş.
Hı.
Daha cıvıl cıvıl, e, daha böyle e, hızlı yetmişli falan müzikler olabilirdi şey catwalk için.
Hı hı.
E, kıyafetler güzel fakat mesela bir e, da, eksiklik vardı.
Koreografide eksiklik var.
Artı bir de e, bir şey daha vardı. O çiçekler de lüzumsuz. Zaten kıyafetler çok güzel. Yani ben böyle bir şeyin e, catwalk'ın daha böyle e, güzel makyajla, daha hızlı bir müzikle.
Ürünleri ön plana çıkartarak, belki çiçek ve makyajdan çok ürünleri ön plana çıkartarak olması mı daha doğruydu, değil mi?
Tabii tabii bence daha doğrusu, bilmiyorum siz de mi aynı fikirde misiniz?
Doğru. Evet. Kesinlikle şey, e, öndeki keyifli bir koleksiyondu, güzel modeller vardı. Ancak o saçtaki çiçekler artı o öndeki V T R'nin, öndeki videonun biraz uzun tutulması dikkatleri biraz dağıttı.
Evet.
Sanırım herhalde artık başlasın dedik, hani görelim ürünleri.
Evet.
Evet.
Böyle hatalarımızı birbirimize söyleyelim çünkü ben bu işin abisi olarak kendimi görüyorum ve ben gençlerin önü açılsın diye bu tip şeylere Türkiye'de katılmıyorum.
Evet. Evet.
Daha önceden birkaç etkinliğim oldu bununla ilgili.
Evet.
Gençler yapsın, onların önü açılsın. Zaten ayrıca bu sene galiba bu birkaç tane daha bu işin böyle devamlı yapanları vardı. Onlar da yoklarmış. Onları da tebrik ediyorum olmadıkları için. Bu arkadaşlar yapsınlar. Kendi emekleriyle kazanmış oldukları paralarla bu işi yapıp ve yapmış oldukları işleri yapabildiklerini halka sunup kendi paralarıyla yapsınlar bu işi. Bu o zaman ne oluyor? Para kazanan e, tasarımcı oluyor da imkanlarını kullanıyor. Yani bugün çünkü tasarım yapmak demek, defile yapmak demek, tasarımcı olmak ve defile yapmak demek e, parayla olan bir iş.
Evet.
E, yani ayakları üzerinde durup para kazananlar yapsınlar bu işi.
Evet, biz takip ettiğimiz için biliyoruz. Ancak Türkiye'de çok fazla isminizi duyan insan yok ama dünyada biliniyorsunuz. Ee, hangi Fashion Week'lere katılıyorsunuz ya da ne gibi aktivitelere katılıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Bahsederim de mesela biz çok eski bir jenerasyonuz. Ben elli altı yaşındayım.
<laughs> Ondan sonra şimdi e, benim jenerasyonumda Rıfat Özbek, buna benzer e, birçok Türkiye'den yetişme insanlar var. Yani bu işin daha Türkiye'de başlamadığı zamanlar biz bunu, bu işi yapmaya başladık, öğrendik, okuluna gittik falan vesaire.
Evet.
Türkiye'de yapmamamın sebebi bu işi, e, Türkiye'de e, ki gençlerin, yani gelecekteki modacıların önünün daha açık olması amacından. Ben çünkü yapacağımı yapmışım, bir yerlere gelmişim, yaptığım işi yüzde altmış biliyorum. E, ben de onun için çekildim ve yapmıyorum. E, ama yaparsam da en iyisini yapmak istiyorum. Çünkü bizim halkın önüne çıkmak e, hem kolay hem zor. Bizim halkımızın önüne çıktığınız zaman herkes bir anda benim gibi oluyor. Herkes bu işi iyi bilen ve ayakkabısına bak, orasına bak, saçına bak, başı. Onun için çok böyle titiz davranıp en iyisini yapıp belki bir gün tekrar yaparım.
Şu dün bugünkü koleksiyonlardan gördüğümüz kadarıyla iki bin on bir iki bin on iki sonbahar kış gayet vamp, kürkler, deri inanılmaz derecede geliyor. Bu iki bin on bir se- sezonunda kış için daha altmışlar yetmişler sofistike kadını yaşadık. Şimdi biraz daha vamp, dişi kadın geliyor açıkçası deri ve kürklerle. Ve senin koleksiyonunda deri ürünler gördüğümü biliyorum.
De, yetmişli bir akım var, o devam ediyor. Bir de vintage akımı var.
Hı hı. Evet.
Bu e, İngilizlerin meşhur bir gotik şeyi var. O da ama artık e, ismini, o kelimeyi beceremeyeceğim. Ekletnik mi, ekleknik mi, öyle bir şey deniyor. Bir ara...
Eklektik.
Nasıl?
Eklektik.
Ha, eklektik modası var.
Eklektik gibi.
O kelimeyi de e, yeni öğrendim bugün. Kusura bakmayın. Bir de şimdi artık dünyada modada şöyle bir şey var. Artık altmış, yetmiş, seksen diye gitmiyor moda. Her modacının kendine özgü bir tarzı var. Şimdi e, bunlar hep özgürce çalışıp kendi e, yani şey, tasarım dünyanızı realize ettikten sonra yani insanlar sizi tanımaya başlıyor. Benim de tavsiyem e, yani yapan arkadaşlar artık öyle eskisi gibi illa ki yani yetmiş işte geniş paça olacak, efendime söyleyeyim gotik modası var, siyah yapalım da üzerinde şey olacak diye böyle bir şey yok. Yani özgürce çalışıp kendi modalarını kendilerinin yarattığı bir şeyde yaşıyoruz.
Hep söylediğimiz gibi.
Bir de artık şeyde tasarım yaparken şey kalmadı illaki şu taş olacak, bu taş değil. Yani sokaktaki paket taşını da konduracak bir yer biliyorsan <laughs> bir yere sen iyi bir tasarımcıysan, onu iyi bir yerde kullanabiliyorsan önemli olan da bu zaten.
Yakıştırabiliyorsan devam. Kesinlikle.
Evet.
Sokak modası yani bin dokuz yüz altmış senesinden beri İngiltere'de zaten gündeme gelmiştir.
Kendi kendilerine yaratıyor.
Kings Road zaten bu işin şeyidir, e, E, Sibel de bilir zaten.
Evet. Londra'dan sonra.
E, mesela eskiden e, modacılar Kings Road'a giderlerdi. Orada ne oluyorsa onu gündeme getirirler. Mesela bunlardan en güzel örneği e, Vivienne Westwood. Mesela punk modasını, punk'ı gördü. Zaten onu e, Vivienne Westwood'un bugün e, yani açılışı, bir yerlerin gelmesi zaten onun için e, punk mother mı öyle bir şey derler değil mi?
Evet, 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 evet.
E, Punk'ın annesi falan öyle bir şeyi de vardır.
Evet.
Onun Kings Road'da dükkanı vardı. Mesela oradan arkasından altmışlı senelerde Biba e, diye bir marka vardı. Onlar da e, İngiliz, çünkü İngilizlerin şöyle bir özelliği var. Çok kendileri böyle free hissettikleri için yani onlar da bir, bir şey giydikleri zaman işte oram gözükecek, buram gözükecek bu filan diye Bülent Cankurt gibi e, bu işini iyi takip eden gazeteciler lazım. Yani e, kafadan atmayacaksın. Bu Alexandra McQueen'e benziyordu işte bilmem ne zaman alacaksın. Onu da yanına koyacaksın, o resme koyacaksın, göstereceksin. Başka söylemek istediğim bir şey, hem Günsel'in davetlisi olarak geldim buraya bugün, hem onun defilesini seyrettim ve Günsel'e de bir mesaj iletmek istedim. Çok güzel mi? Kıyafetler çok güzel. Tekrar ediyorum ki e, daha iyi anlaşılsın diye. Fakat yapılan casting, styling, bütün Günsel'in yapmış olduğu e, modellerinin havasını bozmuş.
Evet.
Çok üzüldüm.
Tabii bu sadece şu anda Günseli Hanım'ı izlediğiniz için diğer e, defileleri izleyemediniz, yetişemediniz sanırım. E, bu eleştiriler ve öz eleştiriler gerçekten önemli ve değerli. E, biz okuyucularımıza ve izleyicilerimize bunları lanse etmek istiyoruz. E, bizden ayrılmayın. Çok teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz efendim.